İnek kurban edilmesi. İsrailoğullarından Amil isminde çok zengin biri ölü olarak bulundu. Öldüren amcasının oğluydu. Öldürme sebepleri hususunda şu rivayetler vardır. bir. Onu çok fakir ve cimri olan amcasının oğlu servetine haset ederek öldürmüştü. iki. Amil bir kadınla evlenmiş, amcasının oğlu da o kadını almak için onu öldürmüştü. Katil onun ölüsünü iki köy arasına bıraktı. Ta ki onlar birbirlerine hasım olsunlar. Halk, Hazreti Musa'ya müracaat edip katilin bulunmasını ve kısas yapılmasını istediler. Musa aleyhisselam, katilin kim olduğu meselesinde tereddütte kaldı ve bir neticeye varamadı. Bunun üzerine Allah'a dua etti. Allah Teala da bir inek kurban etmelerini emretti. Beni İsrail Musa aleyhisselama, katille inek kelimesi arasında ne alaka var? Sen bizimle alay mı ediyorsun dediler. Halbuki bu itirazlarıyla farkında olmaksızın, Hakk'ın emrine olan teslimiyetsizliklerinden imtihan vermeye başladılar. Hazreti Musa aleyhisselam onlara, ben Rabbimin emrini bildiriyorum dedi. Ayet-i kerimede buyrulur. Musa kavmine, Allah size bir sığır kesmenizi emrediyor deyince, bizimle alay mı ediyorsun demişlerdi. O da, cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım diye cevap vermişti. Bunun üzerine kavmi, o halde bizim adımıza Rabbine dua et. Bize onun ne olduğunu açıklasın dediler. Musa, Allah buyuruyor ki o ne yaşlı ne de körpe, İkisi arası bir inektir. Size emredileni hemen yapın dedi. Bu defa bizim için Rabbine dua et, bize onun rengini açıklasın dediler. Musa, o buyuruyor ki, sarı renkli, parlak tüylü, bakanların içini ferahlatan bir inektir dedi. El-Bakara altmış yedi altmış dokuz. Yahudiler bu evsafta bir ineği, yetimi olan bir kadında buldular. Kadın, kendisinin geçim kaynağı olduğu için ineğini satmak istemiyordu. Bu sebeple bin akçe istedi. Musa aleyhisselamın kadının istediği miktarı verin ve sığırı alın demesi üzerine İsrailoğulları bin akçeye razı oldular. Fakat bu sefer kadın ücreti iki bin akçeye çıkardı.
Kavmi ücreti çok yüksek bulduklarından bu sığırı almak istemedi ve tekrar Musa aleyhisselama müracaat edip, "Ey Musa! Bizim için Rabbine dua et de onun nasıl bir sığır olduğunu açıklasın. Nasıl bir inek keseceğimizi anlayamadık. Biz inşallah emredileni yapma yolunu buluruz" dediler. Musa dedi ki, Allah şöyle buyuruyor. O sığır henüz boyunduruk altına alınmayan, yer sürmeyen, ekin sulamayan, serbest dolaşan, salma, renginde hiç alacası bulunmayan bir inektir. Bu sefer İsrailoğulları, işte şimdi hakikati getirdin dediler ve bunun üzerine onu bulup kestiler. Ama az kalsın kesmeyeceklerdi. El-Bakara yetmiş yetmiş bir. Az daha kesmeyeceklerdi. Çünkü bu tarifler de yine yetime olan kadının sığırını işaret etmekteydi. Üstelik kadın ücreti iyice artırmış, on bin akçeye yükseltmişti. Daha sonra da, hayvanı alacaksanız onu kesersiniz ve derisini tulum yapıp içini altınla doldurur bana verirsiniz. Ancak bu şekilde onu size satabilirim demişti. Beni İsrail tekrar Hazreti Musa aleyhisselama müracaat etti. O da ne pahasına olursa olsun alın dedi. Bunun üzerine kavmi öyleyse şimdi alalım, emir yerine gelsin. Yoksa sonra ödeyemeyiz dediler. Nihayet ineği aldılar. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Hani siz bir adam öldürmüştünüz de, onun hakkında birbirinizle atışmıştınız. Halbuki Allah gizlemekte olduğunuzu ortaya çıkaracaktır. El-Bakara yetmiş iki. Fakat Beni İsrail bu seferde ineğin ücretini ödemiyorlardı. Hazreti Musa, ücretini ödemezseniz ölü dirilmez buyurdu. Onlar da çaresiz ineğin derisini tulum yapıp içini de altınla doldurarak kadına verdiler. Haydi, şimdi öldürülen adama kesilen ineğin bir parçasıyla vurun dedik. Böylece Allah ölüleri diriltir ve düşünesiniz diye size ayetlerini, peygamberine verdiği mucizelerini gösterir. El-Bakara yetmiş üç. Ayet-i kerimede kesilen ineğin bir parçasıyla ölüye vurun denilmesi, hadiseye dikkatleri daha çok çekmek içindir. Bunun için böyle bir merasim yapılmış ve akabinde mucize gerçekleşmiştir. Yoksa elbette ki Allah Teala hiçbir sebep olmadan da kudretiyle ölüleri diriltmeye kadirdir.
Nihayet hayvanın dilini ölüye dokundurduklarında ölü kanlar içinde kalktı. Hakikati anlattı. Beni amca oğullarım öldürdü. Filan ve filan deyip isimlerini de bildirdikten sonra tekrar öldü. Bu cinayeti işleyen iki gence derhal kısas tatbik edildi. Bu kıssadaki ibretler, İsrailoğullarının yaptıkları her itirazın ardından sıkıntıları artmıştı. Halbuki emri ilahi ilk geldiğinde herhangi bir sığır boğazlasalardı, emir ifa edilmiş olacaktı. Fakat üst üste suallerle sanki bunu istemiyormuş gibi davrandılar ve meseleyi kendi elleriyle ağırlaştırdılar. Böylece çok itiraz etmeleri ve hadlerini bilmeyişleri onları daha ağır neticelere düçar etti. İcap etmeyen suallerin sorulması caiz değildir. Kaza ve kader mevzularında haddinden fazla derinleşmekte olduğu gibi. Yani Allah'ın hüküm beyan ettiği bir hususta teslimiyet gösterip itaat etmek gerekir. Zira gereksiz sual ve itirazlar, yeni tahdit ve vecibeleri beraberinde getirir ki, bu da mesuliyetlerin daha da ağırlaşmasına sebep olur. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Ben sizi kendi halinize bıraktığım sürece, siz de beni kendi halime bırakın. Çünkü sizden öncekiler peygamberlerine çok sual sormaları ve aldıkları cevaplar hususunda ihtilaf etmeleri sebebiyle helak oldular. Bundan dolayı size bir şey emrettiğim zaman onu gücünüz yettiğince yerine getirin. Herhangi bir şeyi yasaklarsam ondan da kesin olarak kaçının. İsrailoğulları daha evvel bir buzağıya taptıkları için kendilerine inek kurban etmeleri emredildi. Ta ki inekte bir uluhiyet olmadığını anlasınlar. Zira insanoğlu özündeki kulluk hisleriyle bazen yanılarak ilahını kendi yaşadığı alemin boyutları ve idrak selahiyetleri dahilinde arama şaşkınlığına düşebilmektedir. İlahi emre ittiba hususunda İsrailoğulları ağır davranıp ayak sürüdükçe, katiller bir türlü bulunamıyor ve bu sebeple de gerilim ve sürtüşmeler artıyordu. Sığırın kesilip katillerin bulunmasıyla sükunet sağlandı. İsrailoğullarından bazılarının öldükten sonra dirilmeye karşı imanlarında tereddütler vardı. Bu hadiseyle bu zaafları da zail oldu.